Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kandil simidi yapacağız. Şöyle malzemelerimizi sayalım. Ben 250 gram tereyağı kullanacağım. Siz isterseniz tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Bir yumurta sarısı kullanıyorum. Beyazın üzeri için kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. 3 çorba kaşığı yoğurdumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 2 tatlı kaşığı toz şekerimiz, bir tane kabartma tozumuz, bir çorba kaşığı elma sirkemiz var. Üzüm de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı nişastamız var. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Gelin birlikte yapımına başlayalım. Bütün malzemelerimizi aynı anda ilave edeceğiz. Unumuzu koymadan önce bunları güzelce bir yoğuralım. Nişasta koymayabilirsiniz fakat nişasta koyduğunuz zaman daha kıyır kıyır oluyor kandil simitimiz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oldu. Şimdi hamurdan şöyle biraz büyük parçalar alıyoruz. Şu şekilde şöyle iki ucunu birleştiriyoruz. Simit şeklini veriyoruz.
Bunları önce yumurtanın beyazına, daha sonra susama bandırıyoruz. Benim susamım kavrulmuş susamdı. İsterseniz evinizde beyaz susam varsa siz de onu kavurabilirsiniz ya da beyaz olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz iki tarafını da susam batırın ya da sadece üste gelecek kısmına da batırabilirsiniz susamı. Yanmaz kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Şöyle. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Fırınınızın sıcak olmasına dikkat edin, yoksa dağılma yapar. Arkadaşlar kandil simitlerimiz çok güzel oldu. Kıyır kıyır tam kıvamındalar. Ben hemen size bir tane şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Dokusuna daha elimi değmemle kıyır kıyır bir simit oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun.